Her şeye artı 3 yazanların yanıldığını göreceksiniz sezon sonunda. Galatasaray 8'de 8 yapamayacak. Görürsünüz. Ha, Galatasaray 8'de 8 yapamayacak. Galatasaray 8'de 7 yaptı. Şampiyon mu?
Şampiyon.
Şampiyon. Ben 8'de 7 de yapamayacak diyorum. Görürsünüz.
Yani az hata yapan şampiyon olacak bence. Bundan sonra.
Bence Fenerbahçe şampiyon olacak. Ha ama bak tek kelime konuşuyorum. İyi anlatılsın. Sonra alıp böyle bazı yerleri kesip böyle konuşuyorlar ya bak. Net anlatıyorum. Galatasaray Cuma günü Samsun'u yendi. Gürkan'cığım. Fenerbahçe'de pazar günü Sivas'ta berabere kaldı ya da mağlup oldu. Ben geri zekalı değilim. Ertesi gün çıkıp da Fenerbahçe şampiyon olacak diyecek kadar da beyinsiz değilim yani.
Diyenler olur abi.
Hocam diyenlerin dil darbeleri belli. Onlar Fenerbahçe, onlar yönetimlerle varlar. Biz yorumlarımızla, alnımızın akıyla, emeğimizle varız. Kendimiz varız biz. Bizi onlar var etmiyor. Onlar yalamak zorundalar. Biz değiliz. Ben diyorum bak Galatasaray Samsun'u yendi. Ben Sivas'ta berabere kaldım. Puan kaybettim yani daha doğrusu. Ben ertesi gün çıkıp Fenerbahçe şampiyon olacak demem. Çıkarım. Herkesten de özür dilerim. Ben yanıldım derim. Özür dilerim derim. Bana yakışan da budur. Ama ben Fenerbahçe'nin Sivas'a takılmayacağından eminim. Buna inanıyorum. Sonuna kadar inanıyorum. Bu yorumlarımın hiçbir tanesini de Fenerbahçe refleksiyle yapmıyorum sezon başından beri. Hiçbir tanesini Fenerbahçe refleksiyle yapmıyorum. Yapsam ben de diğer yalakalar gibi Osimhen'le En-Nesyri'yi kıyaslardım.
Yani tabii Sivas eski Sivas değil zaten.
Doğru mu? En güzel cevap değil mi?
E tabii.
Ben de öyle bir şey yapsaydım Osimhen'le En-Nesyri'yi kıyaslardım. Benim as başkanım gibi. Ben kıyaslayamam, kusura bakmayın. Bu ligde Galatasaray şampiyon olacaksa Dursun Özbek'e yazmaz bir numarada. Okan Buruk'a yazmaz bir numarada. Bir numaraya Osimhen'i koyacaksın. Ondan sonra getirirsin şampiyon olacaksa. Çünkü Galatasaray kadrosundan Icardi sakatlandıktan sonra Osimhen hamlesi olmasa Osimhen'i çıkar. Şu anda Bağdat Caddesi'nde 500 tane bayrak sallanıyordu, şampiyonluk bayrağı. Ben buna inanıyorum yani.
Yani Levent abi ben Yüksel Yıldırım izledikten sonra Galatasaray'ın Samsun'da çok da zorlanacağını düşünmüyorum.